Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda kısa işsizlik ödeneğinden bahsedeceğim. Kısa işsizlik ödeneği sağlık, ekonomi için sıkıntılı olabilecek durumlarda devletin yaratmış olduğu bir proses. Buradaki amaç, devletimiz işsizlik fonu diye bir fon yarattı bilirsiniz yıllar önce. Buna karşılık tamamıyla bütün vergi verenlerden yapılan kesintiler ile beslenen bir fon, işsizlik fonu. Burada normal zamanda belli bir süreyi çalıştıktan sonra işten çıkarılırsanız size bir maaş bağlanıyor. Bunun amaçlanmıştı. Beraberinde de ülkelerde yaşanan, şimdi yaşadığımız gibi koronavirüs gibi sebeplerden dolayı ya da herhangi bir sebepten dolayı ekonomik kriz olması durumunda, yani çalışanların birçok kişilerin işsiz kalması durumu söz konusu olursa eğer bu tarz konular değerlendirilebiliyor. Bu aşamada devlet bunun için ayırdığı bu fonlardan hemen devreye alıyor. Şöyle ki sadece işverenlerin başvurabildiği bir fon. Diyorsunuz ki ben bir işveren olarak bu süreçte bir zarar uğradım, işimin potansiyeli düştü ya da iflas ettiğim gibi konular olursa eğer devlet size başvurunuzu inceleyerek onay vererek diyor ki ben sizin işçinizin belli bir saatine kadar haftalık olan kısmını karşılayacağım. iki bin yirmideki yaşadığımız pandemiden dolayı devletimiz üç aylık süre için Nisan, Mayıs ve Haziran iki bin yirmi ayları için bunu aktif etti. Firmalar bunun için başvuruyor. İşverenler sadece buna başvurabiliyor. Başvurudan sonra devlet İŞKUR yetkilileri bunu kendisi değerlendiriyor. Bu arada her ile bakan İŞKUR kendi bölgesi için iş yapıyor. Yani İstanbul'da olan bir İŞKUR ise İstanbul'da var olan firmalara bakıyor. Ankara'da olan İŞKUR Ankara'da olan firmalara bakıyor. Diğer iller için de bu geçerli. Peki ya şirketin birçok şubesi ya da birden fazla resmi olarak noktası varsa bu nasıl oluyor? İşte bu aşamada da tek tek her bölge için ayrı ayrı başvuruda bulunmak zorunda kalıyor işverenler. Bunu yaptılar diyelim. E, yaptıktan sonra bu süreç içerisinde İŞKUR tarafından geri dönüş bir maili ile onaylandığına dair her bölge için ayrı bölgeden, yani Ankara'dan, işte Samsun'dan, neredeyse bu yerler, bu bölgelerden dönüş sağlanıyor. Yani aynı anda onaylanmıyor. Ankara onaylanmış olabilir. dört gün sonra, bir hafta sonra başka bir bölge onayı gelebiliyor. O yüzden hepsini aynı anda beklemeyin. Böyle bir şubeli durumunuz var ise. Beraberinde işverenler bunu yaptıktan sonra İŞKUR yetkilileri diyor ki lütfen bu bölgede hangi bölge için konuşuluyorsa o an bu bölgede var olan bu işte faydalanacak kişilerin bize listesini bildirin. Bildiriyorlar. Bildirdikten sonra I B A N numaralarını ve telefon numaralarına kadar bilgilerini alıyor İŞKUR. Beraberinde de kişilerden İŞKUR sayfalarına girip kendine özel olan özlük dosyalarında yer alan I B A N no'larını güncellemelerini istiyorlar. Şimdi bu videoda size öncelikle bu I B A N kaydetmeyi size anlatacağım. Bu I B A N nasıl kaydedilir bunu göstereceğim. Basit bir yolu var. Ee, bu yüzden şimdi gelin bu I B A N kaydetme yoluna geçelim. Arkadaşlar öncelikle Google sayfamıza geliyoruz. Buradan İŞKUR sayfasını arattırıp İşkur'un işkur nokta gov nokta tr adresine giriyoruz.
Gelen ekranda kısa çalışma ödeneği için tıklayınız, İŞKUR ana sayfası için tıklayınız. Kısa çalışma ödeneğini tıklayınız kısmına girdiğiniz zaman size bu kısa çalışma ödeneğinin detaylarıyla ilgili bilgiler veriyor. Yani genel bilgiler, başvuru için gerekli belgeler ve iletişim adresi gibi böyle bir bölüm yapmışlar. Biz bugün e, bu kısım ağırlıklı olarak kısa çalışma ödeneği, yani işveren tarafını ilgilendiren bilgiler. İŞKUR'un ana sayfasına girmek, giriyoruz buradan. Evet, bakın burada e, İŞKUR'un sayfasına giriyoruz. Burada girdikten sonra bir uyarı geliyor. Banka hesaplarınıza yatırılacaktır. Bakın yani Mayıs ayı işsizlik sigortası ödemeleri vatandaşların banka hesaplarına yatırılacaktır diyor. Bu bilgilendirmeyi kapatıyoruz. Şimdi İŞKUR'un sayfasına girdikten sonra bakın daha önce herhangi bir kayıt olmanız, hiçbir şey yapmamız, olmanız gerekmiyor. Ee, o yüzden e, şöyle hemen geliyoruz. Bakın burada bir internet şubesi yazısı var. Buna tıklıyoruz. Daha önce hiçbir kayıt yaptırmadığınızı düşünerek bakın burada iş arayan ve işveren. Siz işveren olmadığınız için ya da işverenseniz bu kısma giriyorsunuz. İş, iş arayan kısmına buraya geliyorsunuz. Giriş, üye ol ve danışmanım kim? Üye ol kısmına geliyorsunuz. Daha önce hiçbir işlem yapmadıysanız eğer üye ol kısmına giriyoruz. Burada yine bir onaylayın diyor, şey yaptığımızda bu bilgilendirmeleri yapıyor. Onaylıyorum diyorsunuz. Evet, bakın burada T C kimlik numarası, ad, soyad, baba adı, doğum tarihi ve buradaki robot olmadığını ispatlayan kodu girdikten sonra sizin e, kontrollü bir şekilde sistemi kaydınızı yapıyor. Yani bir yeni bir mail adresi alırmışsınız gibi tamamen gördüğünüz bilgileri dolduruyorsunuz ve size artık bir üyelik yaratıyor. Ee, üyelik yarattıktan sonra artık e, iş arayan kısmından giriş kısmına gelebilirsiniz. Giriş kısmına geliyorsunuz. Bakın T C numarası ve şifre diyor. Ee, E-Devlet ile girmek istiyorum. Tıklıyorum. Yani kişisel olan şubeye girdik. Burada da bakın I B A N bilgilerinizi girmek ve güncellemek için tıklayınız. Buraya tıklıyoruz. Ee, burada yine bilgilendirmeler var. Kendi beyanınızı bunları okuyorsunuz. Burada işte S M S'e bildirecek P T T hesabınıza yatırılabilir. İşte vesaire I B A N'la olan uyuşma takdiri P T T'den alabilirsiniz gibi bilgiler var. Beraberinde de diyelim ki bu arada şu bilgileri de atlamayalım. Ee, normalde bu I B A N güncellemesi İŞKUR dev, direkt olarak sizin hesabınıza parayı aktarmak için yapıyor. Sizin girdiğiniz I B A N No ile işverenin girdiği I B A N No'su uyuşmaz ise hesabınıza değil P T T isminize P T T hesabına yatırılıyor. Siz oraya gidip ayrıca almanız gerekiyor. Genelde bunun için de çoğu zaman P T T'den S M S ile bilgilendiriliyorsunuz. Bunu kabul ettim diyor. İşaretliyoruz. I B A N numaranızı girin diye yazılmış. Bakın burada e, aşağıda I B A N numaranız var. Ben de şu an burada I B A N sistemi kayıtlıdır yazıyor ama siz burada şu an size görünmüyor. Siz I B A N numaranızı buraya T L ile başlayan şekilde giriyorsunuz ve e, kaydet, yukarıda kaydet tuşuna bastığınız zaman bakın burada I B A N kaydet. Daha sonra artık sizin bireysel olarak hesabınızdaki I B A N'unuz güncellenmiş oldu.
Bu aşamada ne yapılıyor? İşvereninizin sizin adınıza yaptığı başvurular sonucunda okeylendikten sonra hesaplanıp, tabi bu hesaplaması da ayrı bir olay. Hesaplaması şöyle yapılıyor arkadaşlar. Son bir yıllık ortalama maaşınız alınıyor. Bu ortalama maaşınız üzerinden otuz güne bölünerek günlük olarak bu rakam çıkartılıyor ve haftada üç gün ise eğer İşkur'un ödediği miktar, çıkartılan birim, birim fiyatınızdan sizin aylık maaşınız çıkıyor. Yani örnek veriyorum. Siz e, bu ay on beş gün kendi firmanızdan aldınız. on beş günde İşkur'dan alacaksınız. Hesabı çok basit. Son bir yılda almış olduğunuz maaşınızın otuza bölüyorsunuz. otuza böldükten sonra çıkan rakamınızı da kaç gün ödediyseniz, yani kaç gün ödenecekse o rakamı çarpıyorsunuz. Bu mantık bu. Yani şu an güncel maaşınızın hesaplarsanız yanlış yaparsınız. Çünkü İŞKUR son on iki ayın ortalama maaşını alıyor. Bu arada ortalaması şuna geliyor. Ortalama brüt maaşın yüzde altmışını İŞKUR ödeyebiliyor. Bunun da bir üst dilimi var. dört bin beş yüz T L'lik bir rakam. dört bin beş yüz T L'nin üzerine İŞKUR zaten ödemiyor. Yani artık o tavan ve tavan rakamlarını geçmiş oluyor. Bu yüzden de maksimum alabileceğiniz dört bin beş yüz T L civarı bir rakam. Ee, İban kayıt etmek bu kadardı. Ee, bu bilgiler neticesinde dediğim gibi işvereninizin girdiği İban ile sizin I B A N'ınız örtüştüğü takdirde hesabınıza direkt olarak bu hesaplama sonucunda çıkan rakamı yatırılacaktır. Bu konuyla ilgili bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Eğer sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ben elimden geldiği şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü bu olayı fiilen ben de yaşadım. Ben de başıma geldi. Bu yüzden bilgim var. Size yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da like ve yorum atarsanız beni de bir anlamda desteklemiş olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.